Tata ama korkuttun beni.
Özür, özür. Jovanka Jovanka sesleneyim. Sen beni hiç duymuyorsun.
Ay dalmışım Tata.
Ne yapaysın? Hep temizlik yapaysın. Gel biraz konuşalım. Sürekli non-stop kendine iş çıkarırsın.
Tata olmaz öyle şey. Ben lazım bir an önce burayı silem, süpürem, temizleyeyim. Hem sonra salona geleceğim, salonu da temizleyeyim, tamam mı?
Jovanka sen ne yapaysın? Ben çağıracak idim temizlikçileri.
Yok mama, gerek yok. Ben halledem. Halledem ben.
Elena,
Hı.
Jovanka hiç iyi değil.
Sen nereden bilirsin? Te bak ne güzel temizlik yapay.
Ondan temizlik yapmayı. Aklına başka şeyler gelmesin diye temizlik yapay.
Ne gelsin aklına? Teo Ertan'dan kurtuldu.
Artık Ertan'dan kurtuldu mu? Yoksa Ertan'la Jovanka'nın arasını senin gizli bir takım işlerin mi bozdu?
Ben miyim suçlu? Ertan sağlam çocuk olsaydı dağıtmazdı ortalığı ilk fırtınada.
Fırtınayı koparanlar utansın Elena.
Haydi ama haydi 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 dışarı dışarı.
Jovanka.
Haydi. Ay.
Jovanka,
Efendim Tata.
ağlamak istersen ben buradayım. Tamam?
Yok baba ben niçin ağlayacağım?
Jovanka, eğer ağlamak istersen ben buradayım, tamam?